Merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dünyanın Dört Bir Yanından Yapımı Kolay Oyuncaklar kitabından şaşırtıcı oyuncağını yapacağız. Kitabımızı açıyoruz. Gerekli malzemeler: dört adet on iki santim karton, bir adet yirmi iki santim karton, bir adet altıya iki santim karton, renkli kağıt ya da ince karton, makas, yedi adet küçük maşa raptiye. Biz evdeki vidaları kullandık. Yapıştırıcı, keçeli kalem. Makas yardımıyla kartonların üzerine delik açıyoruz. Bu tehlikeli bir iş diye babamdan yardım alıyorum. Babam bu işi yaparken ben de kameramanlık yapıyorum. Masanın üzerine uzun çubuğu, yanına üç delikli bir çubuğu, yanına iki delikli bir çubuğu benim koyduğum gibi koyuyorsunuz. Daha sonra üstten başlayarak iki delikli çubuğu, altına üç delikli çubuğu, altına iki delikli çubuğu dik olarak koyuyoruz. Vidaları, delikleri takıyoruz. Babamdan biraz daha yardım alıyorum. Renkli kağıtı ikiye katlayın. Kafanın dış hatlarını çizin. Korkunç bir yüz çizmeye çalışın. Çizdiğiniz korkunç kafayı renklendirin. Çizdiğiniz kafayı etrafından kesin. Renkli kağıtla kafayı süsleyin. Kafayı uzun çubuğa yapıştırın. Şaşırtıcı oyuncağımız bitti. Şimdi kardeşimle oynayalım. Şimdi kardeşim için olanı yapıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.